Herkese merhabalar. Bugünkü videomda Setup Wars'un 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Eğer siz de katılmak istiyorsanız açıklamada bulunan Discord adresimde Setup Wars bölümüne kendi sisteminizi atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak Tuna'nın sistemiyle başlıyoruz arkadaşlar. Bence Tuna'nın sistemi gayet güzel ve yeterli bir sistem. Burada klavye olarak Gamakay MK61 Yellow Switch kullanmış. Mouse olarak Glorious Modelo Wireless. Ondan sonra kulaklık olarak Corsair Void Elite RGB var arkadaşlar. Burada monitörü ise Asus'un 165 Hz 27 inç bir monitörü mevcut. Burada koltuk olarak Hawk'ın bir adet oyuncu koltuğunu kullanmış. Sonra sistem özelliklerine baktığımızda ise Thermaltake'in bir kasası var. Anakartı Asus Prime B450M. İşlemcisi Ryzen 5 3500X. Ekran kartı Asus RTX 2060. İşte 500 GB Samsung'un 970 Pro SSD'si mevcut. 2 TB da hard diski varmış. RAM'i ise 16 GB ama 16 GB da ekleyeceğini söylüyor. Vallahi bu sistem bence gayet yeterli. İşte o 16 GB'ını da eklersen bence çok daha güzel olacaktır. Çünkü tek kanallı 16 GB'lar pek performanslı olmuyorlar. Şimdi Doğa Oktay'ın sistemi karşımızda arkadaşlar. Doğa'nın sistemini ben açıkçası çok beğendim. Böyle iki tane monitörü falan var. İşte MacBook'u var. Kendi sistemi zaten çok güzel. Öncelikle bir ekipmanlarla başlayalım burada. Kulaklık olarak Razer Kraken 7.1 V2 Chroma kullanmış. Klavye olarak Adata XPG Summoner var. Blue Switch'li olan versiyonmuş. Ondan sonra burada kontrolcü olarak da Xbox'ın 9. nesil wireless gamepad'ini kullanıyor. Mouse olarak Razer DeathAdder V2 var. Mousepad olarak da XPG'nin Battleground X-Large adı altında RGB bir mousepad'i mevcut. Burada hem XPG hem de Razer kullanmış ekipmanlarında. Yani gayet güzel seçimler aslında. Asıl gelelim burada şimdi sistem özelliklerine. Sistem özellikleri çünkü gerçekten çok güzel. İşlemci olarak Ryzen 9 5900X kullanmış. Gerçekten çok bomba bir işlemci bu. Çok güzel. Ama ekran kartı olarak AMD Radeon 5600 XT kullanmış. Ha, bence bu işlemcinin yanında bu ekran kartı biraz zayıf kalıyor. Benim düşüncem bu. Ha, 5600 XT güzel bir ekran kartı. Ama bu işlemcinin yanında zayıf kaldığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. RAM olarak da 32 GB'lık 3600 MHz Corsair'in RAM'lerini kullanmış. Silverstone'un bir tane sıvı soğutması mevcut. 2 TB M.2 SSD'si var. Ondan sonra birinci monitörü arkadaşlar 2K 240 Hz Aorus'un monitörüymüş. İkinci monitörde Dell'in 1080p 60 Hz bir monitörü.
Laptop olarak da dediğim gibi MacBook Air M1 var, 2020 versiyonu. Kasa olarak da XPG'nin Battle Cruiser kasası var. İşte PC olarak da FSP'nin Hydro 850 Watt Gold sertifikalı güç kaynağını kullanmış. Bence gayet güzel bu arada sistemin ama dediğim gibi hani ekran kartından hani ekran kartıyla işlemci uyumu bence biraz böyle garip olmuş. İşte sizin de yorumlarınız neler, onları da yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi karşımızda Hype Fishy Aziz'in sistemi var arkadaşlar. Aziz'in öncelikle sistem özelliklerine geldiğimizde ekipmanlarla başlayalım tabii ki de. Klavye olarak Rampage Atom kullanıyor ama Razer Black Widow V2'si de varmış. Mouse olaraksa Logitech G502'si var ama onu saklamış benim kızım <laughs> bildiği için. Bir de onun haricinde Logitech G203 var, onu kullanıyor zaten sanırım. Mousepad olarak da Katsuka'nın bir tane RGB mousepad'i var. Orada bir tane de Xbox kontrolcüsü görüyorum. Onun haricinde kulaklık olarak SteelSeries Arctis 3 kullanmış ve tabii ki de hani almak istediklerini de yazmış, hani değiştirmeyi düşünüyormuş çünkü. Mesela kulaklık olarak Corsair Void Elite ya da Drop Plus almayı düşünüyormuş. Mesela mouse olarak da Fury Z veya Razer Viper Ultimate Cyberpunk Edition almayı düşünüyormuş. Onun gibisinden. Burada benim en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de burada Aziz'in odasının teması. Yani böyle baksanıza hani burada böyle bir uçak kokpitindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Hani Aziz'in yerinde olsam böyle uçak simülasyonu falan hani alıp yapmayı, oynamayı düşünürdüm yani. Tam onluk bir oda yani. Gayet güzel. Bu arada koltuğu da DX Racer'ın bir koltuğu. Gerçekten DX Racer'lar da çok rahat bu arada. Monitör olarak da Asus'un, nerede yazıyordu? Asus VG248QE adlı monitörü. Bu sanırım 144 Hz'de, yanlış hatırlamayayım. Burada sistem özelliklerini de yazmış. İşlemci olarak Intel i7 9700F, ekran kartı da MSI 1660 Ti, 16 GB RAM'i mevcut. Bu kadar detay vermiş. Bence gayet güzel. Zaten hani almak istediklerini de belirtmişsin. Belki ne değiştirirsin? Mousepad olarak da bir tane böyle large güzel bir mousepad alırsan o yeni alacağım mouse'la beraber o zaman güzel olabilir. Şimdi Flaze Mehmet'in sistemi karşımızda arkadaşlar. Mehmet'in böyle sade bir sistemi mevcut. İşte beyaz masa, hani beyazla siyah uyumu barındıran bir sistemi mevcut. Ekipmanlarına geldiğimizde arkadaşlar klavye olarak Game Power Ogre var arkadaşlar. RGB olan versiyonu. Mouse olarak Razer Viper Mini kullanmış. Ondan sonra mousepad olarak da 70'e 30 bir mousepad'i mevcutmuş. Fakat demiş ki Classy'nin 90'a 40 bir mousepad'ine geçeceğim demiş. Kulaklık olarak da Rampage Alpha X RGB kulaklık mevcut. Sonra sistem özelliklerine geldiğinizde arkadaşlar burada öncelikle ViewSonic'in 165 Hz 24 inç bir monitörü var.
RTX 2060 kullanmış ekran kartı olarak. İşlemcisi ise Ryzen 5 3600, 16 GB RAM'i mevcut. 500 GB da M.2 SSD'si var. Gayet sade bir sistem. Zaten hani almak istediğini falan da belirtmiş. Hani belki ileride %61 klavyeye geçmek isteyebilirsin. O zaman daha şık olur sistemin. Kulaklık olarak da belki böyle upgrade yapabilirsin ileride. Tabii ki de bütçene bağlı olaraktan. Ama bence gayet sadeliğini beğendim sisteminin. Şimdi Reckless Bedran'ın sistemi karşımızda arkadaşlar. Bedran'ın sisteminde böyle biraz Logitech odaklı bir sistem ama böyle beyaz, özellikle de beyaz Logitech odaklı bir sistem. Mesela klavye olarak Logitech G915 TKL kullanmış. Mouse olarak G Pro X Superlight var, beyaz versiyonu. Yine beyaz olarak Logitech G733 kulaklık kullanmış. Onun haricinde mousepad bile Logitech aslında. Logitech G640. Aslında güzel bir mousepad fakat çok hızlı aşınıyor ve gerçekten çok pahalı. Hiç değmez yani o fiyatlar. Burada diğer bir kulaklık olarak Logitech G533 gördüm mesela burada. O da wireless bir kulaklık. Ondan sonra sistem özelliklerine baktığımızda arkadaşlar ekran kartı 1070 Ti, işlemcisi Intel i7 7700K, monitörü ise BenQ'nun XL2430T adlı monitörü. Bu 240 Hz'ti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Eğer yanlışım varsa düzeltirsiniz. Aynen 240 Hz'de belirtmemiş çünkü yazdığında. Ama bu DyAc olan sistemler genelde 240 Hz oluyordu. Burada bir tane de oyuncu koltuğu mevcut. Onun markasını belirtmemiş. Gaming Cheetah adlı bir oyuncu koltuğu. Bence gayet güzel. Özellikle de mesela senin odanda şeyi çok beğendim. Bu üst tarafa bir televizyon eklemişsin. Gayet güzel olmuş o da. Hani ikinci bir ekran gibi. Ama ona da galiba PlayStation bağlı. PlayStation'ı burada yazmamışsın ama bir PlayStation'ın da mevcut anladığım kadarıyla. PlayStation 4 olması lazım. Gayet güzel bence ya sistemin, beğendim yani. Şimdi karşımızda PK Batuhan'ın sistemi var arkadaşlar. Ben açıkçası sistemini beğendim. Özellikle böyle hani renk uyumları falan bence güzel. Beyaz bir masa kullanmış. Masa beyaz olarak çok yakışıyor fakat mesela ben de çok beyaz kullanmak istiyorum masayı. Ama hani tozun önüne hani geçemeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü mesela siyah bir masa kullanıyorum şu an. O bile çok toz tutuyorsa hani beyaz da artık düşünemiyorum. Burada ekipmanlarına geldiğimizde klavye olarak HyperX Origins Core TKL kullanmış. Mousepad olarak HyperX Fury S Pro Large kullanmış. Fury S Pro değil pardon, Fury S Speed Large kullanmış. Mouse olarak ise Razer Viper Mini kullanıyor. Onun haricinde kulaklık olarak Anker'in Soundcore Q10 adlı kulaklığını kullanmış. Hatta buna bir not eklemiş. Demiş ki o kadar kulaklık denedim, müzik kulaklığının yerini tutamadılar demiş. Yani seviyor bu kulaklığı demek ki. Aynı zamanda mikrofon da mevcut zaten. HyperX Quadcast S adlı bir mikrofon mevcut. Bu da gayet güzel bir mikrofon. Sonra burada monitörü arkadaşlar Alienware'in bir monitörü. O da sanırım 240 Hz. Aynen IPS panelli 240 Hz bir monitör. Sonra oyuncu koltuğu olarak da Xeon'un bir oyuncu koltuğunu kullanmış. Sistem özelliklerine baktığımızda ise kasa yerine laptop kullanmayı tercih etmiş. Burada Monster'ın bir adet laptopu mevcut.
Onda özelliklerine baktığımızda RTX 3060 var. İşlemci olarak i7 10875H var. 16 GB RAM mevcut. Bu laptopun monitörü ise 2K 165 Hz. Yani bu arada böyle bir laptop ekranı olduğunu bilmiyordum bile. 2K 165 Hz gayet güzel bence. Ya ben sistemini beğendim açıkçası. Hani şunu değiştir bunu değiştir diyecek halim yok çünkü hepsi gayet güzel bence. Şimdi karşımızda Wisteria Arda'nın sistemi var arkadaşlar. Arda'nın sistemi gerçekten çok bomba. Şimdi ekipmanlarla başlayalım. Burada bir tane HyperX Origin Core TKL var arkadaşlar. Ben bu klavyeyi gerçekten beğeniyorum. Özellikle RGB'sini çok beğeniyorum. HyperX'lerin genel olarak RGB'lerini beğeniyorum. Bir de bunlara Pudding Keycaps takınca gerçekten efsane oluyorlar. Böyle ışık saçıyorlar bayağı. Şimdi ekipmanlara baktığımızda burada mesela ilk mouse olarak Logitech G Pro X Superlight'ın beyaz olan versiyonu var. Bir diğeri ise Razer Viper Ultimate Cyberpunk Edition. Kulaklık olarak Cloud 2 kullanmış. Mousepad olarak ise HyperX Fury S Pro Large kullanmış. Onun altında da bir tane Classe'nin 90'a 40 mousepad'i mevcut. Monitör olarak ise 280 Hz Asus TUF monitör kullanmış. 27 inç arkadaşlar bu. Şimdi ekran kartına geldiğimizde 3080 Ti var arkadaşlar ekran kartı olarak. Yani daha ne olsun. İşlemci olarak Ryzen 5 5600X kullanmış. Yani bir Ryzen 7 veya Ryzen 9 kullansan çok daha güzel olabilirdi. Ama bu da beslediğine eminim, yani besliyordur mutlaka. RAM olarak toplam 32 GB bir RAM'i varmış. Yani 8x2 hem HyperX'in hem de NeoForge adı altında iki farklı RAM markası kullanıyor. 2 TB hard diski var. 500 GB M.2 SSD'si var. Sıvı soğutma olarak Cooler Master'ın Master Liquid sıvı soğutmasını kullanmış arkadaşlar. Bir de X-Drive'ın da koltuğu mevcutmuş. Ya sistemin gerçekten güzel ama böyle dediğim gibi Ryzen 5 kullanıp 3080 Ti falan böyle biraz garip olmuş ama gayet güzeldir. Ben sistemini beğendim açıkçası. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.